Arkadaşlar annem çağırdı. O yüzden bir dakika videoyu kapattım. Bana kızmayın. Mecbur kapatmak zorundaydım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ay koyamadım. Tamamdır. Geldi bana lütfen. Geldi. Çık abi. Bir tane daha mı lazım ya? Şaka şaka tabi lazım değildi de. Böyle yapsaydık yine olur. Ben birazcık şey işledim. Şöyle odunları kıralım. Burada beyaz şeyler var. Görmediğim değil arkadaşlar. Görmeyenler için tam şurada. Beyaz noktayı gördünüz. Tam orada. Beyazlık var. Bakın. Bunu merak et. Nasılmış? Neyse. Birisinin üstüne bakalım. Envanter. Heh. Tamamdır. Gece oluyor burada. Koyun maalesef. Bunu yapmak zorundayım. Bir tane daha var. Gece oldu. O yüzden benim koyun öldürmem lazım. Gel buraya. Bunu yapmak zorundayım koyun. Başka. Son bir tane koyun lazım. Canavarlar doğmaya başladı. Orada zombi var. Yağmacı köyü.
Hayır zombi. Gelin siz bile. Gel lan. Gel lan. Gel. Gel yürümeyi bilmeyen zombi. Gel. Seni bir Creeper'ın yanına götüreyim de. Patlayın siz. Bam diye patlayın. Gel. Orada Creeper var zaten. Bak dört bir yerden geliyorlar. Creeper gel bakalım. Patla sen bir. Gel. Gel patla. Hızlı patla. Bam. Ne oldu zombi kardeşler? Tek bir yarım kalbim gitti. Bu çok zekiceydi. İskelet Bey, sen de mi Creeper'la öldürmemi istiyorsun? Az önce gördün ne oldu? Creeper patlama. Gel seni bir iskeletin, iskeletonun yanına götüreyim. Gel. Gel, bu iskelet birazcık kaşındı. Hayır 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 hayır. Gel lan. Oldu sana. Oh be. Öldürürüm. Çok az canım var. Mecbur terk edilmiş köye gitmem lazım. Yoksa ayvayı yerim. Şimdi diyorsunuz ki terk edilmiş köye niye gidiyorsun? Oradan hızlıca en azından bir yatak alabilirim. Ve hızlı bir şekilde uyuyabilirim. Böylece de canavarlar ölebilir. Koş. Hızlı. Tamam sandık. Ama sandığı şimdi yapmayacağım. Uyu. İşte bu, bu için, bunun için terk edilmiş köye gittim arkadaşlar. Hem de karnımı doyurdum. Ben, ben malım. Zaten, zaten etim varmış. Aç mıyım lan? Yok, aç değilim. Baktım sonra ölmeyeyim.
on üç oldu. Ağaç fidanı işimize yarar. Niye ağaç fidanı alıyorsun diye sorarsanız belki ev yaparım ve tahtaya ihtiyacım olur. O yüzden ise ağaç al. Ağaç fidanı aldım. Bu şey de çok iyi aklıma geldi arkadaşlar. Ve bu yay bana nereden geldi? Galiba büyük ihtimalle iskelet ölmüştüm. O iskeletlerden geldi. İskeletten yay çıkması kaç şans? Onu
Birazcık yavaşla. Sadece birazcık yavaş.
Tamam.
da söyleyin.
Gel giderim.
Ay, ay, acık, acıkacağım çünkü.
Lütfen. <laughs>
Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika. Her videoda yaptığım şeyi yapacağım. Ama çok hızlı. yüzde sekiz yüzde. Buna hazır mıyız? Videonun başlarında ben ne yaparım?
O da kazansın.
Evet. Bu adam benim videolarımı izliyor. Bir tane kazma yaptım. Madene gideceğim de bu ev bu evi gerçekten yağmalamamız daha iyi olur ya. Bu ev gerçekten tam bizim için yapılmış. Tahta var, taş var, odun var. Bir de toprak var.
Oo.
<laughs>
Elimle taş kazıyorum. <laughs>
Aa, çok iyi. Şurada hemen bir tane kazma üretiyorum. Bu arada biz böyle devam edersek büyük bir ihtimal beş dakikada videoyu bitireceğiz. O yüzden siz ne yapıyorsunuz böyle?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kafasına bak bak kafasına saksıyla vuracağım. Gel buraya.
Durun, kavga etmeyin. Hemen baltamı aldım ve Ahmet'e saldırıyorum.
Aa, saksıyı kafanda kırarım.
Çok yavaş. Büyük bir ihtimal
Aynen.
Geber artık.
böyle video yirmi beş dakika sürecek.
Aa, hayat bu film sahnesine benziyor. Mert kurtar beni.
Hadi hızlandır artık.
Geldim hemen.
Gel artık üçüncü.
Hemen geldim.
Aa!
Geber.
Jumingli'yi öldüreceğim. Gel buraya.
Şöyle et yiyelim. Patates yiyelim. Kılıç. <coughs> Arkadaşlar buraya gideceğim. Ama korkuyorum.
Gel.
Bence artık normal hıza geçmeliyiz. Oylamayı kabul edenler.
Ben. Okey, bence normal.
Ben.
Tamam tamam bak anlaştık anlaştık. Ve bu e, zamanlayıcı eğer ki size geçerse bana beni trollemeyeceksiniz. Onda da anlaştık mı?
Ee, Anla, anlaştık ya.
Ya, ya söz veremem ama ya. Yani. Ha.
Anlaştık, anlaştık, anlaştık ya.
Yani galiba anlaştık yani.
Şu an dur dur oğlum bir şey dedim.
Ya şey.
Anlaştık diyelim de.
Tamam tamam ha, ha aynen Çaktırma ama sakın.
Yoksa şey yaparız yani şunu bir ayrımını alalım. Aynen.
Mert! Anlaştık biz anlaştık. Biz şey yapmayacağız. Ha.
Evet evet kesinlikle.
Aa, tamam ama ekmek ister misiniz?
Olur. Ben de havuç vereyim. Ekmek arası havuç yaparız.
Ekmek arası havuç mu?
Bende de var.
Bu nerenin ekonomisi ya?
Evet.
Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Yemek problemimiz ortadan kalktı. Bu hızı ne için kullanabiliriz?
Madene gidebiliriz belki.
Aa, mantıklı.
Oo.
Evet. Madene gideceğiz. Tamam, hızlandırıyorum o zaman kendimizi. Tamam. E.
Ben gidiyorum madene. Görüşürüz.
Aa. <laughs> Çıkamıyor. Aa, dikkat et, cadı var orada.
Efendim.
Oh. Lan.
Oh.
Arkadaşlar iki dakika annemle konuştum. O yüzden mikrofonu kapattım. Ve böyle dur. Neden durdum diye sorarsanız kalktım o yüzden ve çalışmıyor. Heh. Abi çalış. Ya çalış, kasma yapacağım. Kasma yapacağım, lütfen çalış.
Ne oluyor? Oyun bozuldu. Sırf video çekiyorum diye. Bu Minecraft. Arkadaşlar o zaman ben kasılıp videoyu baş, başlatacağım. Görüşürüz. Abone ol, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup yeni gelen videolarımıza hemen haberdar olursunuz. Ya da ilk gelen siz olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.